Evet, merhaba, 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 merhaba. Hazırsak muhteşem hem de kısa, kısacık hatta bir Yoga Power için ayakta benimle matının önünde buluş lütfen. Bu yayını başlatabilmek için epey zaman harcadım. Kameranın flu mu net mi olduğundan emin olabilmek için. Şimdi kendimi de ekrandan izleyeceğim bir taraftan, her şey yolunda gözüküyor ve başlıyoruz arkadaşlar. Aldığınız nefesle kollar yukarı, verdiğiniz nefeste eller buluşsun kuyruk sokumunun üzerinde. Al nefes, doldur kalbine, ver nefes, kalçadan öne katlanıver. Bırak kolların dökülsün aşağıya. Yarı yola aç kalbi dolan nefesle. Ve katlan, bük dizlerini yerleş, iki büyük adım plank. Tart vücudunun ağırlığını. Şahane. Dizlerini koy. Ashtanga Pranam için kalbi ve çeneyi bırak yere. İt ağırlığını öne, tam yol yukarı kobra. Kobradan geç dört ayak ve aşağı bakan köpek. Sağ bacak yukarı, bük dizini çevir kalçayı. Şimdi o dizi 3 kez içe doğru kocaman daireler olacak şekilde çevir. Sonra al o bacağı aradaki boşluktan geçir. Yamuk köpek diyeceğim buna. Ve üç ayaklı köpek için tekrar sağ bacak yukarı. Gönder şimdi sağ ayağı sağ elin içine. Arka dizi bırak yere, kaldır kolları yukarıya, aç kalbi, 60 derece olsun kollar. Ve buradan yavaşça dön, sağ ayakta Skandasana. Geç sol ayakta Skandasana, yönünü çevir. Arka dizi bırak yere, kolları 60 derece aç, kalp açılsın. Ve sol ayakta Skandasana. Sağ ayakta Skandasana. Plankini bul. Chaturanga, yukarı bakan ve aşağı bakan. Gel matının önüne. Uttanasana'da buluşalım. Tak kancalarını Padangusthasana için.
Bırak parmaklarını, kaldır başını ve tam yol yukarı Urdhva Hastasana. Eller birleşsin kuyruk sokumunun önünde, kollar aşağı. Al nefes doldur, bir kez daha kalbine ver nefes, katlan. Sağ dizi bük, sol bacak düz. Sol dizi bük, sağ bacak düz. Bırak kolların dökülsün aşağıya ve sen şimdi dikkat. Benimle Uttanasana'da buluşmak üzere sallanıp geleceksin aynı yere. Önce ben yapayım. Bırak ve eller yere değmesi mümkünse iki tane daha. Uttanasana'da buluştuk. Tam yol yukarı Urdhva Hastasana. Ve Tadasana. Dolan nefesi doldur kalbine. Boşalan nefes aşağıya. Dolan nefesi doldur kalbine. Boşalan nefes aşağıya. Şimdi kollarını iki yana aç. Topuklarını kaldır yukarı. Topukları aşağıya, otur sandalyeye. Sandalyedin. <laughs> Yüksek hamleye geçtin umarım sen de. Arka topuğu olabildiği kadar yere davet ederken şimdi gel kaktüs kollara. Kaktüs kollardan aşağıya koy, parmak ucun yere gelsin. Öndeki bacağı düzelt ve katlan. Arka topuğu olabildiği kadar yere davet etmeye devam et. Sağ el yerle öpüşsün, sol kolu kaldır. Parivrtta Utthita Trikonasana. Ve bük öndeki dizi tekrar, arka ayağı yere bırak. İkinci savaşçı hizanı bul ve yerleş. Buradan aksın hareket geriye savaşçı ve Parshvakonasana. Geriye savaşçı. Plank. Chaturanga. Yukarı bakan. Ve aşağı bakan. Nefes. Sıçra gel ya da iki büyük adımla Uttanasana'ya yerleş. Padangusthasana'yı bul. Kal birkaç nefes.
Ve dolan nefes, kollar yukarı, urdva. Boşalan nefes, Tadasana. Topraktan çek nefesi kalbine, gönder toprağa. Ve kollar iki yana açılırken otur sandalyeye. Evet, sandalyeden eller kalça kemiğine. Ağırlık sağ tarafta bu defa sol bacağı gönder geriye, yüksek hamle. Ve kollar 60 derece, kalp açık. Eller yere gelsin. Ön bacağı düzelt ve katlan üzerine. Sol avuç yerde öpüşsün, sağ kol yukarı. Ve bul ikinci savaşçı hizanı, yerleş poza. Hiç kalma oralarda, geriye savaşçıya doğru uzan. Parshvakonasana. Nefes. Bir kez daha geriye savaşçı. Buradan nereye? Haydi gel plank'e. Chaturanga. Yukarı bakan ve aşağı bakan. İki topuğu kaldır yukarı, bük dizleri ve sıçra gel matının önüne. Uttanasana. Sandalyene otur. Tadasana. Al nefes, tekrar sandalye, güçlü ayaklar. Sağ dizini çekerken karnına yüksel. Buradan yerleş. Bir kez daha yüksek hamleye. Yüksek hamleden üçüncü savaşçıya akacağız. Hop. Sakin. Denge. Nefes. Ve çek dizi karnına. Denge, denge, denge. Kollar iki yana açılsın lütfen. Gel tek ayaklı sandalyeye. Utkatasana, Eka Pada. İkinci savaşçı desen nasıl geçersiniz? Haydi hop. Bacak geriye. Gel geriye savaşçı. Ve yıldızını bul. Katlan. Yarı yol. Katlan. Uzun omurgayla yüksel. Tekrar ikinci savaşçı.
Geriye savaşçı. Parshvakonasana. Alçak hamle. Eller gelsin kalbin önüne. İyice bırak kalçanın ağırlığını öne ve aşağıya doğru. Şimdi kollar yapsın, uzansın öne doğru. Buradan çevir, çevir, çevir. Sağ kol dizinden sarılırken sol kol arkaya kemer. Şimdi kalbi aç. Sırtı geriye doğru yasla. Arka ayak takılı. Hop, arka dizi sıyır yerden. Gel aşağıya. Çek arka ayağı. Bunu seviyorum biliyorsunuz. Oturduk. Tam yol yukarı kalkacağız. Urdhva Hastasana. Katlan. Uttanasana. Yarı yol açıl. Katlan. İki büyük adım plank. Chaturanga. Yukarı bakan ve aşağı bakan. Sıçra gel matının önüne. Hop. Uttanasana. Ve tam yol yukarı. Urdhva Hastasana. Yerleş Tadasana. Sandalye. Şimdi <laughs> yine unuttuğum yerlerden, evet, sağ tarafta yaptıklarımı bir şekilde yakalayacağım. Minik bir değişiklik olabilir. Eller gelsin kalça kemiğine. Sol dizi çek karnına. Güzel. Muhtemelen doğru. Ve sol bacak geriye yüksek hamle. Yerleş sağlam. Üçüncü savaşçı. Hop. Tekrar yüksek hamle. Alçak hamle. Uzansın kollar öne. Sağ tarafa doğru çevrilirken sol kol sarılsın sağ dizinden. Arka ayak takılı. Arka dizi sıyır yerden. Nefes. İyice sırtı geriye yaslamak iste. Şimdi eller yere, arka ayağı çek. Urdhva Hastasana. Tadasana. Aldığın nefesle kalp, boşalan nefesle toprak, aldığın nefesle gökyüzü, boşalan nefesle Uttanasana. Yarı yol açıl ve katlan. Hadi 3 kez sallanıyoruz. Çömelmede kal lütfen. Evet. İki büyük adım. Plank. Chaturanga. Yukarı bakan, aşağı bakan nefes.
Dizler gelsin yere. Takılı ayaklar ve otur topuklarının üzerine. Ustrasana için hazırlığını yap. Poza istediğin gibi girebilirsin. İster tek kolla, ister iki kolla. Ben kolları yukarıdan geriye doğru taşıyarak size de göstermek için yavaş yavaş gireceğim. Ve pozdan çıkıp otur topuklarının üzerine. Güzel, şimdi popoyu yere koy, bacakları öne uzat. Kancalarını tak lütfen. Öne katlanmayacağız. Burada sabit kal ama kalbi açarak kal. Özellikle dizlerinin arkasındaki boşluğu yere doğru davet et. Omuzları aşağıya. Ayakları olabildiği kadar çene hafifçe yumuşasın kalbine doğru. Şimdi sağ bacağı çek. Beşik. Dikkat. Sağ ayak arkada yere bassın. Güzel. Sağ el sol bacakla buluşsun. Sağ bacağı hala merkezine davet et. Ve bırak. Hop. Gel geri. Tekrar kancalarını tak. Evet, bu defa çok beklemeden solu kaldır yukarı. Beşiğini bul ve salla. Ve sol, <laughs> bas. Arada nazar değiyordu bana, evet.
Gel geriye. Şimdi katlan Paschimottanasana için bacaklarının üzerine. Geri gel. Aç bacakları, dizleri aç. Baddha Konasana için katlan. Ve geri gel. Şahane. Şavasana diyelim mi? Haydi Şavasana. Minik 1-2 dakikalık Şavasana için kapat gözlerini. Hızlı bir vinyasa oldu. Şimdi her şey dingin ve sabit. Sabitliğin içinde devam eden hareketlilik, akan nefesin. Her şeyin gelip geçiciliğini duyumsayabilmek için ne güzel bir yerdeyiz tam da şu an. Evet, haydi gerilmeler başlasın. Yavaş yavaş toparlan ve ceniden buluş benimle oturma pozunda. Evet, çok güzel.
Eller kalbin önü. Doldur nefesi. Ve bırak alnı parmaklarının üzerine. Namaste. Teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. Sanırım kameranla bu defa anlaştım. Darısı artık yarın sabahki derslere. Kendinize çok iyi bakınız. Hoşça kalınız. Bay bay.